Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kadın budu köfte tarifiyle geldim. Malzemelerim bu şekilde: altı yüz gram az yağlı kıymam var. Kıymamı yarı yarıya böldüm. Yarısını kavurarak yarısını da çiğden kullanacağım. Tavaya az bir yağ aldım. Bir tane yemeklik doğradığım soğanımı ekledim. Soğanlarımı kavurmakla başlıyorum. Soğanlarım kavruldu. Yarı yarıya böldüğüm kıymamın yarısını ekledim. Kıymam suyunu salıp tekrardan çekene kadar kavurmaya devam ettim. Kıymam hazır. Onu soğutmaya kenara aldım. Bir buçuk çay bardağı baldo pirinç güzelce yıkayıp iki çay bardağı suyla haşlamaya bıraktım. Kavrulan kıymamı çiğ kıymamın üzerine ekleyerek başlıyorum. Haşladığım pirincimi de ekledim. Doğradığım üç dört dal maydanozumu da ekledim. Bir tane yumurta ekledim. iki çay kaşığı karabiber ekledim. bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı yenibahar ekledim. bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Ve yoğurmaya başladım. Bu yoğurma işlemi de bir iki dakika kadar sürüyor. Yoğurduğum köftemin üzerine streç film çekerek iki üç saat dolaba dinlenmeye bıraktım. Dolaptan aldığım köftemi yumurta iriliğinde önce yuvarlak sonra yassı köfteler hazırlayarak başladım. İşlemime bu şekilde devam ediyorum. Köftelerim bu şekilde. Şimdi kızartmaya geçiyorum.
Bulamak için geniş bir kaba bir su bardağı un ayarladım. iki tane çırpılmış yumurtam var. Yumurtamın üzerine biraz yine e, tuz ekledim. Köftelerimi önce yumurtaya, sonra una ve tekrardan yumurtaya güzelce bulayarak servis tabağında biriktirdim. Siz bu işlemi isterseniz direkt e, kızartma tavasına alarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde servis tabağında biriktirip o şekilde kızartmaya geçtim. Tek, e, tekrardan önce yumurta, sonra un ve son olarak tekrardan yumurtaya bulayarak devam ettim. Kızdırdığım yağa köftelerimi arkalı önlü güzelce kızartarak işlemimi bitiriyorum. Köftelerim bu şekilde. Biz çok beğendik. İnşallah siz de çok beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.